Evet, e, burada sıra sende altıda sıfır virgül yirmi beşe bölmemiz isteniyor sayıyı. Şimdi buradaki sayıları sıfır virgül yirmi beşe bölerken ne yapmamız gerekiyor? sıfır virgül yirmi beş bir kere nedir? sıfır virgül yirmi beş eşittir yirmi beş bölü yüzdür değil mi? Bunu biliyoruz. yirmi beş bölü yüz nedir? Sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü dörttür. Şimdi, e, ne dedik? Eğer bir rasyonel sayı varsa işlem yaparken bölme işleminde birinci sayıyı aynen bırakıp ikinci sayıyı ters çevirip, yani payı paydaya, paydayı da paya getirip çarpma işlemine döndürüyoruz. Hemen yapalım. Paydayı paya, payı da paydaya aldık. Ne, ne oldu bu? dört bölü bir oldu. dört bölü bir zaten nedir? dörttür. O zaman ben sıfır virgül yirmi beşe bölerken bir sayıyı dört ile çarpmam gerekiyor. Şimdi o zaman hemen çarpmaya başlayalım. otuz altı bölü sıfır virgül yirmi beş demiş. O zaman otuz altı çarpı dört yapacağım. Ne olur? otuz altı kere iki yetmiş iki, yetmiş iki kere iki yüz kırk dört eder. Şimdi seksen dört bölü sıfır virgül yirmi beş demiş. Burada da ne yapacağız? seksen dört ile dördü çarpacağız. Ee, burada da ne eder? üç yüz otuz altı ediyor buradaki sayımızda. üç yüz, üç yüz otuz altı. yüz altmış sekiz bölü sıfır virgül yirmi beşte de e, yüz altmış sekiz ile dördü çarpacağız. Burada da yüz altmış sekiz ile ikiyi çarparsak üç yüz otuz altı eder. onunla da ikiyi çarparsak altı yüz yetmiş ikidir buradaki cevabımız da diyoruz. Şimdi sıra sende yediye geldik. Bir sayıyı sıfır virgül sıfır bire bölmek çok kolay. Ne yapacağız? Burada da yazıyoruz. Önce sıfır virgül sıfır bir nedir? Bu bakın son virgülden sonra iki basamak var. Demek ki yüz, bunun paydası yüz. Zaten payı da bir. Bu nedir? bir bölü yüz. E ne dedik? Bölme işlemi yaparken e, rasyonel sayıysa ters çevireceğiz ikinci sayıyı. Hemen ters çevirdim. Ters çevirdiğim zaman ne oldu? yüz bölü bir oldu. E bu da yüze eşit zaten. O zaman direkt sayıyı yüz ile çarpacağız. Bu kadar basit. Şimdi siliyorum bunları. yüz ile çarpmak ne demekti? Direkt iki sıfır koymak. O zaman koyuyorum direkt iki sıfırımı. üç bin altı yüz. seksen dört bölü sıfır virgül sıfır bir. Burada da hemen yazıyorum seksen dördümü. iki sıfırımı da koydum. sekiz bin dört yüz. yüz altmış sekiz bölü sıfır virgül sıfır birde de yazıyorum sayımı. iki sıfırımı koydum. on altı bin sekiz yüz eder.